Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Shadow of Death diye bir oyun oynayacağız. Ben bu oyuna başlamıştım ve bu oyunu çekmeye kararı aldım. Yorumlarda belirtirsiniz güzel mi değil mi. Neyse, çok konuşmadan oyuna başlayalım. Çok konuştum ben. Evet arkadaşlar, biraz bölüm ilerledim. Şuradan kutularımı alayım. Ve başlayalım. Fight diyelim arkadaşlar. Hemen başlayalım bir mücadeleye. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Bu biziz arkadaşlar. Hemen. O arkadaşlar çok pis vuruyor bana. Bir dakika, kaçmam lazım biraz. Canımı bayağı götürdüler. Evet arkadaşlar. Hemen öldürelim onları. Evet, devam edelim. Canım şimdiden 46'ya düştü arkadaşlar. Bu ne be? Arkadaşlar. Oyunda bu boss'u ilk defa görüyorum. Biraz kaçmam lazım. Oo, çok pis vurdu. Şöyle vuralım hemen. Öldüremedik. Ve şimdi öldürdük. Arkadaşlar şu atışlarımızın hemen sağ üstündeki şey can 10 tane var. Ondan hemen basalım, canımızı %30 arttırıyor. Hemen bastım ondan bir tane. Arkadaşlar biraz kaçarak oynamam gerekiyor. Yoksa çok pis vuruyor bu. Ve bunu da aldık. Arkadaşlar çok pis vuruyor. Arkadaşlar gerçekten çok fena vuruyorlar. Ve evet arkadaşlar, bunu da aldık. Bir tane daha geldi. Hemen can basmam gerekiyor. Arkadaşlar çok fenalar bunlar. Bu boss.
Evet arkadaşlar, çok fena kasmaya başladı artık. Arkadaşlar, bir can daha basmam gerekiyor. İki kere can bastım. Çok fenalar. Arkadaşlar, ara sıra oyun artık kastığı için bazı tuşlara basamayabiliyorum. Hemen şöyle bunu da alalım. Ve bunu da alıyoruz. Evet. Hemen şöyle next diyelim. Devam edelim. Fight. Evet. Gene inşallah bu... Evet, kurtlar geldi. Arkadaşlar, şunu öldürmek istiyorum. Çok fena vuruyor çünkü. Hemen kaçmalıyım şöyle. Hemen şöyle. Gerçekten iyi bir ataktı bu. Köşeye sıkıştırdım. Sen konuşma sonra. Arkadaşlar, bu da gitti. Hemen şöyle devam edelim biz. Gelin bakalım. Sizden korkan sizin gibi olsun. Hemen onu da aldık. Mızraklı gelmeden kaçalım şuradan. Evet. Arkadaşlar, gene o geldi. Hiç sevmedim bunu. Evet arkadaşlar, işte bunlar çok vuruyor böyle. Bunları hiç sevmedim. Şöyle kaçalım biraz. Arkadaşlar şimdi ben bunu nasıl alayım? Öldürdüm ben. Arkadaşlar çok pis vurdu. Evet, öldük. Ne diyor anlamıyorum.
Evet arkadaşlar, yenildik onda. Neyse. Hemen bakalım. Mission diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Uzun bir video çekemedim arkadaşlar. İleride daha uzun videolar gelecek. Bu videoya eğer 5 like atarsanız bu oyunun ikinci serisi gelecek. Hadi hepinize görüşürüz. Allah'a emanet olun.